Merhaba. Bir okul macerasıyla karşınızdayım. Bir önceki hastane macerasından sonra aynı şey okulda olacak diye böyle patenli kıyafetlerimi giydim. Evet, başlayalım. Bu sınıfa girelim bakalım. Öğrenciler var. Bu öğretmen de kılığına girmiş. Bunlar da öğrenciler. Bu cadı şapkası takmış. Bu da öğrenci kılığına girmiş. Kitaplarını almışlar. Kısaca özetleyeyim. Aa, bu da gelmiş. Bu kimi hiç tanımıyorum da. Burası da müdür odası. Bir okulun müdürü benim. Neyse, kimseye göstermiyorum. Sonra okulun müdürü falan olur. Çok da güzel bir okul değilmiş. Başka bir okula geçelim diyelim de. Bakayım okulda geç. Cadılar Bayramı'nın tekrar gelmesini çok istiyorum. O geçiti hele hele çok özlüyorum. Ya çok güzeldi. Bakalım bu okulda güzel takas edilebilecek biri var mı? Yok. O zaman öğrenci olalım. Hadi öğren. Evet, öğrenci sınıfına geldik ama öğretmenimiz olmadığı için. Öğretmenim şu anda kılıçla savaştığı için. Şu anda çok sinirlenmiş galiba bir şey. Kılıçla saldırıyor. Ay, bana bile saldırıyor. Her neyse. O zaman öğretmen biz olalım. Öğrenci. Tebeşir alıp tahtayı boyayalım. Bunu da alayım. Aldım bakalım. Başla. Evet. Ben buraya takas yapmaya gelmedim ki. Oyun oynamaya geldim. Kes şu diyor. Bitti. Ben üstten izleyeceğim. Pencere her şeyi engelliyor ya. Pencerenin yüzünden zıplayamıyorum. Ya. Ya sabır. Ben sana bir şey göstereceğim de gel. Gel. Ben sana onun daha iyisini göstereyim.
Balkabağı kafasını göstermeyeceğim bu arada arkadaşlar. Onu da gösterebilirim belki, fark etmez. Bu arada o dinozor peti bende değersiz. Çünkü bende hepsinin bineğinden 2 tane var. Onu söyleyeyim. Bu sadık dost takas isteğimi kabul ederse ona göstereceğim de. Ben böyle hava atanlara biraz gıcık oluyorum da. Öyle bir şey işte. Neyse o zaman ölelim. Ölelim bakalım. Aa, bu kızım mıymış? Yo, ayıcıya değişmiş. Merhaba diyelim. Takas yaptım, ben onun tüm petlerimi gösterdim. Biraz uzun sürdüğü için size durdurdum. Veros kim? Seviyesi kaç? <coughs> Olmaz, onu sonra bakarız. Bir dakika, müziği duyuyor musunuz bilmiyorum ama halk aletiyle müzik yapıyorlar yalnız. Sessiz olursa duyulur da bu sınıfta sessiz olmuyor bu okulda. Neyse, ne yapalım. Ben de bu dolapları kapatayım. Açarlarsa umurumda değil zaten. Ya bir tek beni mi buluyorsunuz şey istek atmak için ya? Bir tek ben mi varım? Başkası yok mu? O filmi izleyenler, İdris izleyenler bu şarkıyı zaten bilir. Bunu söyleyeyim de. Bu pencereler her şeyi engelliyor. Neyse, ben okul maceramızı kapatıyorum. Çünkü okul çok sıkıcı geldi bana. Okula bir daha gelmeyi düşünüyor muyum? Düşünmüyorum. Evet, bu yüzden sizle vedalaşmamızı yapalım. Görüşmek üzere.